Aman küçükten görmedim de yar yarim, ana kucağı. Koçi dede yatağı da yar yar, of of of. Damlar kucağı. Yiğit hapsolmayla da söner mi ocak, of of, ocak. Gülüm gonca iken soldurdum felek. Ahirete yaralı gönderdin felek. Gülüm gonca iken soldurdum felek. Ahirete yaralı gönderdim felek. Aman ortaya attılar da yar yarim, elvi dal gibi. Derimi yüzü nerede yarim, of of, sırma tel gibi. Anam bacım da gelmiş, bakar el gibi, of of, el gibi. Söyleyin devlete de durmak olur mu? Allah'tan gelene karşı konur mu? Söyleyin devlete durmak olur mu? Allah'tan gelene karşı konur.